Tıkla. Tıkla tıkla. Abone ol oğlum. Bedava abonelik yani. Ol ol. Vallahi ol. Sen ol. Ya salak salak konuşma. Ol, abone oluyorsan ol hadi. Vallahi geçmem, videoya geçmem. Böyle bekle, böyle bekleriz. Sen abone olmadığın sürece buradayım yani. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ediyorum canımsın. Abone olup kanalı destekleyen arkadaşlara öpüyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi hadi buyursunlar.
Götür beni gittin yere. Sen
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Erken. Denizciğim öpüyorum seni. Umarım tilt olursun yayında mı? Bıbıçı. Gelmeyecek misin oyun oynamaya? Gelmeyecek misin oyun oynamaya Berk? Ağlarım. Tamam tamam git hadi görüşürüz. Dudak titrettim ama işe yaramadı. Hadi görüşürüz. <laughs>
Giyelim en güzel.
Görüşürüz aşkım.
Bir şey diyeceğim. Bakalım. <laughs> Hayır. Bak bu sefer çok ciddiyim. Harbi diyorum. Bak. Bak abla güldürme, çok ciddiyim. Bu sınavları iptal etmezsen başına bela. Aga harbi diyorum bak, bela olurum, belalıyım.
Nasıl video sesi yok ya? Ha ben şuradan kıstım çünkü kendi sesimi. Abi şu ilk abi bırakın artık ya.
Çakal yaptı memnun gibi. Yap bir cigala bizi gömvan. Yapıştım inceden düşüşe geçmeden bizi bizi ve
Bunu da duymaktan artık yani bu şarkı her yerde, her yerde. Yemin ediyorum şarkı artık kulağımda, beynimde, her yerde. Hayatımın kendisi olmuş ya.
Kardeşim! Bana sevdiğimi getirebilir misin? Ben getirmeyeyim amına koyduklarım. Vay piç.
Öteki araç gitti, haberin olsun komutan, nöbetçi yanımda. Bu kırmızı tubo şey varmış komutan.
Kırmızı alarm durumu.
Alarm durumu varmış komutan.
<laughs> Ay çok çirkin. Rusya bence orası da bu arada.
Hayır abi, hayırlı işler.
Oğlum aynı videoları pişirip pişirip önümüze koymayın ya. Mehmet.
Vurun karı. Ananı, ananı, ananı. Orospu bir numara giydiriyorlar cenabet ibne.
İşte bahsettiğim şey bu.
Tavsiye benim.
Dalga geçtiğim şey bu.
Şuraya bak ya, böyle öküz var mı ya? Ya sağ ayağının dışından koyacaksın bu topa, bitti ya. Sağ ayağının dışından bir koyacaksın köşede ya. Ha,
Ha, bir de tribünlere şey yapıyor ha.
Dayı biliyor ya.
Ya bağıracağım.
Hakem bile yemedi, hakem bile. Dokuz kişiyle orospu çocukları. Dokuz kişiyle.
Bayıldı gitti adam. Bir adam yerde yatıyor. Bak hadi biraz kolonya ver biraz daha.
Kastamonu'dan Barışçıoğlu Alışveriş Merkezi'nden arıyorum. Ben kimle görüşüyorum?
Sally demiş ki şu videolar olmasa ne iyi olacak demiş. <laughs> Yani sadece sohbet yayını. İşte arkadaşlar evet bence de en keyiflisi olurdu. Sally ama sorduğum soruya cevap vermedin. Benim hala aklım orada. iki yüz T L yollamış. Çok teşekkür ederim. Evet videolar biraz şey genel kültür. Yani biz burada birazcık genel kültür çalışıyoruz Sally. Ee, o yüzden komik videolar bitiyor aynen. <laughs> Halkımızın gün içerisinde neler yaptığını falan öğrenmeye çalışıyoruz. <laughs> Gayet entelektüel bir yayın olduğunu düşünüyorum efendim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum desteğin için ama gerçekten sorumun cevabını hala çok merak ediyorum. Dilenmiş gibi mi oldu? <laughs> Çok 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 teşekkür ederim. Adımı söyle. Baran Gül demiş ki iyi bayramlar demiş, yirmi T L yollamış. Barancığım çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Senin de bayramını kutluyorum. Desteğin için teşekkür ediyorum. Emre merhaba, iyi yayınlar. Uzun süredir uğraştım. Ee, R M B şarkımı çıkardım. Gördüğüm kadarıyla müzik zevkin çok güzel. Dinleyip yorumlayabilir misin demiş. Emre, Emre teşekkür ederim. Yorumlarım tabii ki. Peking demiş ki ablam iyi bayramlar. Şuraya bana bırakayım. Elini öptüm. Ee, sahi ne kadar gönderirsen iyi benim için demiş. Demiş. Evet bana genelde insanlar böyle şeyler yazmışlar. Peking. Çok teşekkür ederim. Ee, destekleyen herkese Peking seni çok öpüyorum. Abla çok tatlısın demişsin. Hamzacığım çok teşekkür ederim. O sizin tatlılığınız. Söyle.
I B A N'ımı atacağım. Ya, ona çok şey yapma ya. Ben e, çok bonkör bir insan değilim. <laughs> Şaka şaka. Sel çok teşekkür ederim. Arkadaşlar abuk subuk şeyler yazmayın işte. Vallahi sinirim bozuluyor ha. Heh. <laughs> E bayram dedin, harçlık istedin ben. Ya abi yapmayın ya. Hayır arkadaşlar şimdi, şimdi şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Ben öyle şeyler söylerken ya da genel olarak bu konularda konuşurken tamamen şaka yapıyorum. Yani gerçekle karışık şaka yapıyorum. Asla size gelip de bana işte o altından falan filan demiyorum. <laughs> Yani lütfen beni yanlış anlamayın. Ciddi değilim, evet. Soru sormadan bile. Açıklama yapmak zorunda mısın? Biz seni biliyoruz demişsin. Peking çok teşekkür ediyorum. Sally, lütfen öyle bir izlenim veriyorsam yanlış anlamayın beni. Asla öyle bir izlenim vermek gibi bir... Ya izlenim vermek gibi bir amacım yok ama ay var ama hani aslında içten içe öyle değil yani. Çok teşekkür ediyorum tekrardan desteğin için. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Tım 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 tım. Sally. Sally tüm desteğin için teşekkür ederim. Yani şu ana kadar yaptın ve yapmış olduğun bugün. Çok teşekkürler.
Şu an. Kimi arıyor? Vallahi biz taliplinizi arıyoruz. Siz misiniz bilemiyoruz. İsminizi